Ondan geldik, ona döneceğiz. Bu manada Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayette Yüce Rabbimiz bir ölüm vakasını, bir ölüm haberini aldığınız zaman müminler olarak şöyle deyiniz: İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle. Cennette baba, anne, dede, nine, evlat, torunlar ve nesliyle buluşarak huzurlu ve ebedi bir hayat yaşamayı nasip eyle. Cümle geçmişlerimize de rahmet eyle. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Dualarımızı dergâh izzetinden kabul eyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Yavaş, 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 yavaş. Daha yavaş. Daha yavaş.